100. Yıl Üniversitesi'nde Rojin Kabaiş'in üniversiteden çıktıktan sarı terlikleriyle beraber Van Gölü'ne doğru yürüdüğü kamera görüntüleriyle görülmüş, telefonuyla konuştuğu görülmüş. Dün başörtüsü bulunmuş Rojin'in cansız bedeni Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulunduğu açıklandı. İntihar mı etti, öldürüldü mü? Bunları da öğreneceğiz. Öğrenebilirsek. Narin'i hala öğrenemedik. Bunu nasıl öğreniriz bilmiyorum. Rojin'in cansız bedenine ulaşmışlar. 27 Eylül 2024 Cuma günü Van'da kız yurdunda kalan, ayrılan ve 18 gündür kayıp olan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş, kızımızın maalesef cansız bedeninin ekiplerimiz tarafından Van Gölü Molla Kasım Köyü'nün sahilinde bulundu diye Ali Yerlikaya açıklama yapmış. Rojin kızımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve aziz milletine bize başsağlığı diliyoruz demiş. Narin'le ilgili geçtiğimiz günlerde yine paylaşmıştım. Kapak konumuzu yapmıştık. Ölüm saatine ile ilgili HTS kayıtları çözecek diye bugün yine haber var. Ölüm saatinde evde 4 kişi tespit edilmiş ve bu 4 kişinin amca Salim Güran, anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve cesedi saklayan sıvacı Nevzat Bahtiyar'ın olduğu tespit edilmiş. Tabii yengeler var, Nevzat Bahtiyar'ın karısı var, varoğlu var. Kısacası aslında bu 4 kişi Narin'in öldürülme evde açık net bir şekilde belli. Yani Narin'in öldürülmesine, boğulmasına ve aynı zamanda cesedinin gömülmesine bu 4 kişi, amca, anne ve kardeş Enes Güran ve sıvacı Nevzat Bahtiyar. Ama bunların suç ortakları eşler, yengeler, yani sayın sayabilir köy, tamam mı? O Tavşanlıtepe köyünün tamamı bu işi biliyor. Bunların öldürdüğünü de biliyor. Ama Omerta yasası hala çalışıyor. Şimdi iddianame açıklanacak. İddianamede bu 4 kişi öldürmeyle ilgili olarak, tamam mı? Yargılanacaklar. Ağır cezalar istenecek. Baba Nevzat Bahtiyar'ın üzerine atmıştı. Ama ne yazık ki babanın da yanlış yönlendirdiği ortaya çıkıyor. Çünkü erkek kardeşi orada, oğlu orada, karısı orada. Cinayeti kör bir balıkçının dışında hepsi görmüş sevgili arkadaşlar. Ama ne biliyor musunuz esas olan? Bu iddiamı sürdürmeye devam edeceğim.
Narin'le ilgili olarak iddiamın arkasındayım. Elinde ne var diyecekseniz elimdeki somut delil şu arkadaşlar. Narin Kur'an kursundan çıktı, eve geldi ve evde sıvacı Nevzat da dahil olmak üzere amca, Nevzat'ın abisi ve annenin bulunduğu ortam içerisinde boğuldu ve öldürüldü. Kur'an kursundan sonra öldürüldü. Sorun şuydu. O Kur'an kursunda ne oldu? Ne oldu? Neden Kur'an kursundan sonra öldürüldü sorusu. Ne gördü Narin? Neden Ensari oğlu da dahil olmak üzere, köy halkı da dahil olmak üzere dış güçler iddiasında bulundular ve Narin'in ailesi itibarının zedelendiğine yönelik olarak 400 küsüre insana yönelik olarak dava açtı. Sevgili arkadaşlar, aha HTS kayıtlarında Narin'in evden hiç girip hiç çıkmadığı yerde 4 kişi var. Bir de dışarıdakileri de korsanız kaç 4 kişi var diye sormanız gerekiyor. Çünkü bu Narin meselesini Kur'an kursunda herhangi bir şeyin görüp öldürülmesi infial yaratırdı. Kur'an kursu tepkilerini büyütürdü. Başka bir noktaya çıkardı. Sosyolojik ve siyasal ayrı tartışmalar olurdu. Narin meselesinin bu kadar gündemde uzun süre tutulmasının, katillerin ve katilinin açıklanmamasının, açıklanamamasının temel nedeninin bu olduğunu düşünüyorum. Niye saklarsınız ki? HTS kayıtları şimdi mi bulundu arkadaşlar? İlk gün HTS kayıtlarına ulaşmak mümkün zaten. Narin'in eve girdikten sonra hiç çıkmadığını ilk gün ulaşmak mümkün zaten. Kamera kayıtlarını alırsınız, şak diye görürsünüz bunu. İşte Narin'in köyünde Tavşanlıtepe'de cinayeti kör bir balıkçı görmüş. Onun dışındakilerin hepsi görmemiş arkadaşlar. Köy suçlu, köy. Köy suçlu, mahalle suçlu. Ve bu cinayeti, Narinci vahşi cinayetini bugüne kadar ortaya çıkaramayan jandarma suçlu, emniyet suçlu. Kimse hikaye anlatmasın. Kimse hikaye anlatmasın sevgili izleyiciler. Ben böyle görüyorum, böyle değerlendiriyorum, böyle okuyorum ve böyle konuşmaya da devam edeceğim bu ülkenin topraklarında. Çünkü siyaset bu aileye sahip çıktı. Siyasetin aileye sahip çıktığı yerde emniyeti kontrol edersiniz sevgili izleyiciler. Kontrol edersiniz.